Selamünaleyküm abilerim, merhaba kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi değiliz arkadaşlar. Bu ara hiç iyi değiliz. Ee, tüm Türkiye'nin başı sağ olsun, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Millet deprem altında bir olsan kuş çıkartıyorsun, kuş satmaya çalışıyorsun diyenler var. Abiler, deprem oldu diye faturalar gelmemezlik yapmıyor. Çatır çatır elektrik, su, doğalgaz faturası geliyor. Veya ev sahibi demiyor, deprem oldu kardeşim bu ayda kira verme demiyor yani. Herkes etkilendi. Bu ayda kira almayayım demiyor yani arkadaşlar. Faturalar çatır çatır geliyor. Kira çatır çatır geliyor. Biz de evimizi geçindirmek zorundayız yani. Bunu niye bu kadar garipsiyorsunuz ben anlamadım. Bizi her gün çalışmak zorunda bırakan sisteme yazıklar olsun, kadroyu çıkartıyor. Daha çok konuşacak şey vardı abiler. Biz iki bir şey söylediğimiz zaman bu sefer siyaset yaptığı oluyor. Vatandaş olarak konuşma hakkımız yok bizim. Çünkü kuşçuyuz biz. Konuşulacak daha çok şey var da olmuyor abiler, olmuyor. Bismillah. Abiler şurada makine gibi bir tane sinekli sabunum var. Erkek, onunla başlayalım. Bakın. İyi oyunudur abiler, iyi oyunudur. Tavsiye ederim. Kuş güzeli sinekli sabuni bir. Şurada bir tane dişimiz var. Bu dışarıda kalmış. Birkaç gündür buna bakım yapıyorum. Özel bakım yapıyorum. Ama çok güzel bir çakmaklı. Lastik top gibi dişi. Anladığım kadarıyla dışarıda kalmış. Buna özel bir bakım uyguluyorum. Şurada bir tane erkek çorum çıplağımız var. Bakın sabuni renk. Yakalamanın imkanı yok abiler. Yakaladım. O da oyunludur. O da oyunludur. Gösterir mi göstermez mi içeride bilmiyorum. Stres yaptı şu anda kuşumuz. üç. Şurada vanlılarımız var. Bakın kanat seslerine bakın. Sonra kuş şöyle çıktı böyle çıktı demeyin. Siz karar verin. Siz de kuşçusunuz ya abiler. O yüzden siz karar verin. Bence kanat sesi var. Hem Vanlıyız hem şanlıyız. dört. Bunun da kanat sesi var. beş. Şurada çok güzel oyunlu bir tane dişi arabamız var. altı.
yedi. Abi çok stres yaptılar bugün ya. Allah Allah. Bunda kan kanat sesi dolgun. sekiz. Şurada bir takım bakıcı var, onları atalım. Şu erkeği. Çok yakışıklı bir tane orik. Dişisi de orada. on. on oldu değil mi? Aynen on oldu. Başka var mı bakayım buraya? Bir tane de şurada bir arabamız var. Erkek arabamız. Kanatları geliyor. Kanatları yok. Kuşun. on bir tane kuş. Başka vereceğim kuş yok. Bu kadro Vanlı kadro olsun. Vanlı. Vanlı kadro. Bunlar hepsi sadece beş yüz lira. Tanesi elli liraya geliyor abiler ya. elli liraya. Bunların hepsi sadece beş yüz lira. Abiler sinekli sabuni oyunlu, çorum oyunlu, çakmaklı oyunlu. Ondan sonra çok güzel dişi arabamız oyunlu. Çok güzel kuşlar var içlerinde. Videoyu çok uzun tutmayayım. Lütfen videoları beğenelim.